Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni yaptığım bir yine parkurdan bahsedeceğim. Bu şu ana kadar kısa gözükmesine rağmen yaptığım en zor parkurlardan birisi olabilir. Hemen parkurumuza başlayalım. Parkurumuz iki farklı başlama türü var. Birisi sağdan, birisi de soldan giderek başlama türü. Şimdi ikisi de aynı yere çıkıyor. O yüzden herhangi bir fark yok. Burada birazcık magma blokları var. Düştüğüme bakmayın. Niye düşüyorum ben, bir dakika. Tamamdır. Bir dakika, parkur becerilerim bozuldu videodayım diye. Heyecanlandım bir an. Kontrolcüyü yaklaştırınca yanıma parkur oynayamıyorum da. Burada bu Roblox'taki oyundaki gibi böyle çok fazla durunca düşen yapraklardan yaptım. Buradan şöyle kolayca geçiyorsunuz. Burada insanları trolleyebileceğiniz bir yer var. Mesela birisi buradayken buna basarsanız atlayamaz. Ya da buradayken bu butona basarsanız yere falan düşer. Burada böyle bir kısım var. Burada trollemek için bariyerimiz var. Hatta ben geçen şöyle bir şey buldum. Bu ne işe yaradığını bilmiyorum. Sadece fake bariyer yazıyor. Hani bariyer de değil, farklı bir şey değil. Bak. Envanter hiçbir şekilde gözükmüyor. Bu sadece böyle bekliyor. Neyse, ondan sonra buraya geliyoruz. Burada şöyle minik dedik Allah'tan. Minik atlayışlarımız var. Ve buraya da geçtik. Burası kolay. Burada mavi yer çok gözümü yakıyor. Bu arada şunu şöyle yaparsak, bu videodan bunu böyle yaparsak birazcık fazla göz yoruyor. Ondan dolayı Simple'da geçmiştim. Yine burada da aynı mekanizmamız var. Burada da şu yine bir trolleme yeri var. Bunların üzerinden geçtiğimizde bunlar yıkılıyor. Ama mesela birisi siz geçerken kapansınlar. Birisi siz geçerken bunları bu şekilde indirip geri zıplayabilir ve sizi aşağı düşürebilir. Aşağı düşünce de bu arada yapabileceğiniz bir şey yok. Burada böyle kalıyorsunuz. İsterseniz aşağı düşebilirsiniz ya da burada takılıp kalabilirsiniz. İkinci yerimiz olarak şurada şöyle bir beceremedik ki. Şurada şöyle bir merdiven yerimiz var. Bunu böyle F5'e basarak geçmeniz öneriliyor. Ben öneriyorum. Normalde önerilmiyor. İpucu koydum buraya, yere bak. Şurada gördüğünüz gibi bariyerler var ama ben size kolaylık olsun diye hemen şöyle haritasını da bir göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar haritası.
Ve burada da o troll kısmından koymadım bilerek. Trollemesinler diye. Ondan sonra buradan düşebiliyoruz. Buradan çıktığınızda yine farklı bir kısım var. Bu arada buradaki bir tane düğmeye buradaki bütün kısmı atlayacak ve son yere atlatacak bir şey koydum. Komut bloğu koydum. Onu da nerede olduğunu bulursunuz artık. Bundan sonra burada böyle güzel bir alanımız var. Yine atlıyoruz buralardan. Ve evet. Parkurda birkaç kere düştük. Bu arada düşünce en baştan başlıyorsunuz. Çünkü bu bir tower. Ve ben bunu yapamıyorum. Neden yapamıyorum? Kontrolcü sesim gelsin diye sizin yanınızda tuttuğumdan dolayı. Ya bu arada hiç şuradan uğraşmadan buradan direkt koşup buraya atlayabilirsiniz. Arkadaşlar alanımızın içi de bu şekilde. Gördüğünüz gibi şuradaki barları kaldıracağız. Ve bu kadar da bu alanı yapımız daha sonra gelecek.